Ne oluyor lan? Biri taş mı atıyor lan? Oğlum siz kimin evini taşlıyorsunuz lan? Fırtına Faruk adamın bacısını. Kapat, kapat kapıyı. Kapat lan. Lan ne oluyor?
Evet,
Allah.
Baba, baba, baba!
Oğlum, oğlum, oğlum ne var? Ne oluyor?
Baba fırtına çıktı, kafam kadar dolu ya.
Bak bende ne var? Yeni bir şey biliyorsan söyle oğlum. Yoksa sus, ne oluyor?
Aralarında taş da var. Kafamıza taş yağıyor baba. Aha, hortum da çıktı.
Hortum mu?
Ha!
Hortum ne la? Ha bunlar hep yeni şeyler ha. Ağaç mıydı lan o?
Ağaç attılar baba. Bu nasıl bir rüzgar? Hortum çıktı, hortum. Üst kat uçuyor, eşyalar uçuyor. Halılar, kapılar, her şey uçuyor. Çatı uçtu gitti. Üstü açık eve döndü. Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış.
Oğlum lan Allah belamızı mı veriyor? Ne oluyor ya? Çok acayip şeyler oluyor. Korku filmi gibi ödüm yarıldı lan.
Ya sen bizim babamızsın. Böyle yaparsan daha çok korkarız biz. Senin dirayetli olman lazım.
Nasıl olayım? Nasıl olayım?
Allah! Bize yardım et! Söz değişeceğiz!
Değişeceğiz mi? Biz. Bir kurban falan adayaydın ya. Bir fakir fukara doyuraydık. Gittin en zorunu seçtin. İnsanlar niye helak olur? Değişmiyorlar deyin. Sebep sonuç. Biz değişemek ki. Ben çok denedim ama olmuyor.